Merhaba. Bugün Ömer Efe kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır beri video çekemedim. YouTube kabul etmedi. Özür dilerim, hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Şimdi Brawl Stars kartları çıldırdı. Çıldırdı vallahi. Kaçıncı seri şey olduğunu göstereceğiz. Başlıyoruz. Bir tane ne çıkacak acaba? Ve bunun kapağı seçtim. Gol çıktı. 5 gol çıktı arkadaşlar. Bak gol çiziyor. 5. seri ve golla başladık can 9, oh my god. Atı 3 mü? Atı birazcık düşükmüş. Arkadaşlar. Supercell dedi ki abi al kart. Arkadaşlar bu arada bunları istemeyin. Size batacağım. Kartlar gelirse hiç atamadım ve göstereceğim. Ver. Supercell dedi ki abi kartları alın. Bayağı bir karakter var. Ben de yeni serisini aldık arkadaşlar. 8 bir çıktı 5. seri. Nana 11. Oh my god. Ve Atadom. Oh my god. Ve arkadaşlar cin çıktı. Ve 7 ve 8. seri. Aga. Cana bak. 13.000 Defcan. Tana bak 17.000. Abi vallahi. En son hangisi daha yüksek öğrenecek? Arkadaşlar. Nerede çıktık bu arada? Arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim hiç bilmediğiniz. 5. seri bu arada. Arkadaşlar az önce benim üzgünüm ve burada bir tane uzaktan kumandalı ipimiz var. Hemen bir test edelim. Kumandası da burada. Hemen gitsin. Gidiyor. Gidiyor. Aha. Vay. Arkadaşlar. Beğenen alsın, benim sinir zayıf var. Bu yüzden çok dönmüyor. Ama neden geçeyim ve Arkadaşlar yeni 28. Leon. Oh my god, so. Oh my god. Ha ya. Arkadaşlar bu sefer 3 çıktı. 8 bitti. Game one, get ready. Arkadaşlar 5 diyeyim ki. Arkadaşlar bu arada bir tane set var. Brawl Stars. O alın. İçinde Crow'un gerçeği çıkıyor. Ben onun sayesinde cinleri tamamladım. Ve yine 5 ay tuttuk. Oh my gosh. Oh my gosh. Arkadaşlar bana adam dedi ki oğlum serseri Mortis var dedi. Oğlum dedi. Tamam. Arkadaşlar biz ikinci seri asıl kartımıza geldik. Mega böcek bir. Hayya. Vallahi ilk defa alıyoruz ve ilk defa. Arkadaşlar yine 10 oldu. Kill'ımız çıktı. Çıktı. Arkadaşlar yine aynısı ve ben size adamım ben dememiştim, alın sizin veteranı. Onu şaşırtmayın. Çok iyi ve seçtim. Arkadaşlar işte böyle. Bunlar en çok beğendiğiniz karakterler hangisine var? Onların genderını görmüyorsunuz.
Bak. Şu anda görüyorsunuz. Bu Onion, Bibi, Bull, Penny ve Leon, Rosa, Frank, Crow, Victora var. Başlıyoruz. Arkadaşlar çıktım ve arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar üçüncü seri bitti. Tavşan Penny. My name is Drum. Ay. Arkadaşlar olan oldu. Ve Chip Panita. Bu çok uzun. Allah arkadaşlar bu çok uzun para. Allah. Arkadaşlar ve güç kartı. Dörtlü güç kartı. Leonard Carl, Serseri Mortis, Berber Power, DJ Frank. Buradan da iki kart çıktı. İşte 5. Mortis. Arkadaşlar elime 3 tane kart geldi. Bak bunlar. Ve Tick, Jackie ve iki güç kartı da aynı Barley. Gözümü kapatıyorum. Seçtim. Allahu Ekber, Tick çıktı. Kral ikisi de yengeç. İşte ikisi de kral yengeç Tick. Ve ben de seçiyorum kral yengeç Tick'i. Arada böyle.
İkili güç kartı çıktı. Dynamike Barley. Fena. Arkadaşlar 9 dakika geçti. Şimdi hızlı hızlı anlatacağım. Arkadaşlar bak. Brock var 5. 5'ten Brock çıktı. Arkadaşlar kartlarımız bu kadar olsun. Vallahi yoruldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakal. Bir saniye arkadaşlar. Ben şimdi hangi kartlar daha yüksek diye bakıyoruz. Hangisi daha güçlü diyoruz. Hemen bakalım. Arkadaşlar baktım. Vallahi billahi fena bir şey. Ve kazanan bu seri arkadaşlar. 7 ve 8. seri. Ve videomuz da burada biter. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda hoşçakalın. Bay bay.